Pardon. Pardon.
Arkadaşlar kameralar açıldı mı? Normal arkadaşlar.
Gelin biraz geriye gelin arkadaşlar. Arkadaşlar biraz geri gelelim. Ön tarafa doğru gelin. Arkadaşlar engellemeyin gelin. Arkadaşlar gelin geriye doğru. Gelin biraz geriye doğru. Gelin biraz geri gelin.
Aha.
Değerli arkadaşlar, bu tarafta da, o tarafta da cenaze var. Mecburen düzgün bir şekilde saflarımızı almamız gerekiyor. Saflarımızı düzeltelim inşallah. Şu ön taraf arka tarafa doğru geçerse iyi olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. قال الله Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah. Devletimize şanlı şerefli bayrağımıza hizmet etmiş, şanlı şerefli bayrağımıza sarılı olarak da son yolculuğuna çıkmış bulunan Ali Doğan Bakanımıza, büyüğümüze ve Mevlana'mızın yirminci kuşak torunlarından olan Gülseren Hanımefendi validemize ve değerli büyüğümüz babalık makamında olan Naci Beyefendi'ye Rabbim her üç büyüğümüze rahmet eylesin. Aileleriyle beraber bizleri de sevdiklerimizle beraber cennetinde kavuşmayı nasip eylesin. Cemaliyle müşerref kıldığı kullarında olmayı nasip eylesin. Değerli büyüklerimizin siz değerli ailelerine ve değerli dostlarına Rabbim sabırlar, metanetler ihsan eylesin. Okuduğum Enbiya suresinin otuz beşinci ayeti kerimesinde bizleri yoktan var eden Mevlamız her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Biz sizi hayırla ve şerle, iyilikle ve kötülükle Rabbinizin emir ve yasaklarına uyup uymayacağınız konusunda imtihana ve sınava tabi tutacağız buyuruyor Mevlamız.
Ve ileyna turcaun. Sonra hepiniz bana döndürüleceksiniz buyuruyor. Rabbim şu dünya hayatındayken bu yolculuğa çıkmadan önce onun razı olduğu bir şekilde yaşayıp onun razı olduğu bir şekilde ona kavuşan kullarında olmayı cümlemize nasip eylesin. Değerli büyüklerimiz son yolculuklarına çıkmadan önce siz sevenlerinden İslami İslami bütün hak ve haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Bir dayı helal ediniz. Mevlamız kabul eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Cenaze namazına geçmeden önce kısaca bir tarifini yapalım. Dört tekbirle eda ediyoruz. İlk tekbirle beraber Subhaneke ve Celle Sena ibaresiyle. İkinci tekbirle Allahümme salli barik duaları. Üçüncü tekbirle beraber Fatiha-i Şerife okuyabilirsiniz. Dördüncü tekbirle alıp selam verip namazımızı eda ediyoruz. Hep beraber niyetimizi yapalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i salavata, meyitler ve meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine.
Abiler çok büyük çıkıyorsunuz bak.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Değerli hazır, Ali Doğan Bakanımız Kilyos Mezarlığı'na defin olacaktır. Naci Beyefendi de Kilyos Mezarlığı'na defin olacaktır. Gülsenen Hanımefendi Validemiz Zincirlikuyu Mezarlığı'na defin olacaktır. Cenazelerimizi acele etmeyelim. Başta Sayın Bakanımızı alalım.
Pardon, ön tarafı açar mıyız?
Hala rahmet eyle.